Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'ta hesap seviyenizi gizlemeyi öğreteceğim. Uzatmadan geçelim. Şu an ben açtım. Açılmasını bekliyorum. Aynen öyle. Heh, açıldı. Nasıl gizleriz diye yani bilmeyen arkadaşlara göstereceğim. Yeni başlayan insanlar var. O yüzden bilmemek olabilir yani. Hemen girsin. Göstereceğim. Evet, girdi arkadaşlar. Şu anda göstereceğim. Şu an oyun kanalı ama şimdi oyunla ilgili olan videoyu göstermem şart yani. Çünkü oyunla ilgili yani. Bilgi olduğu için oyunla ilgili bilgi. Ya bayağıdır girmiyorum, öyle takılıyorum işte bu hesapta. Hatta KD'ye giriyorsunuz buraya, KD'ye. Buradan sizin oyuncu kartınıza giriyorsunuz. Burada seviye çerçevesi yazıyor. Bak şurada yazıyor zaten. Oyun içi hesap göster. Mesela böyle yaparsanız gösteriyorsunuz. Ama işte bu oyuna girdiğiniz zaman gösteriyor. Şu anda bir tane oyuna girsem hesabımın şeyi açık olarak gözükecek. Şimdi bunu kapatırsam tekrardan buraya gelip seviyeye gelip bunu böyle kapatırsam oyun içi böyle girdim diyelim mesela. Oyun içinde benim kaç seviye olduğumu göremezler. Ya da bana bir arkadaşlık isteği attılar. Buraya geldiyseler benim hesaptaki şeyi görebilirler. Yani görmeyebilirler yani. Şöyle şuradan bakıp da görmeyebiliyorlar işte. Çok isterseniz gösterebilirsiniz. Sıkıntı yok ama.
Ben kapalı oynadığım için. Ya zaten bu hesabı bıraktım ya. Bu hesabı satma durumum var bu arada. Kendinize dikkat edin. Videomuz bu kadardı. Hesap nasıl seviyesi kapanır onu gösterdim size. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim.